Diyorlar ki şimdi Türkiye'den de bir bölge. Zaten bölge vardı. Bunun esprisi şu. Türkiye Suriye ile karşılaştırdığımızda 3 misli daha fazla yağış alıyor. Yağış alıyor. Yani biz Dicle ve Fırat sularını eğer Orta Doğu'ya ve Suriye'ye bırakmazsak, barajlarla kendimize saklarsak hepsini, orada sürdürülebilir bir yaşam kurmak mümkün değil.
Ama bununla ilgili bizim imza attığımız uluslararası anlaşmalar. Sınır aşan sular anlaşması.
Sınırı aşan sular anlaşmasında yaptırım yok.
Yaptım yok.
Yani vermezsen vermezsin. Hiç kimse de aa bir saniye senin ama böyle bir şey.
Ama Türkiye hep verdi ve hep haklara duydu.
Hep verdi, verdi.
Hep saygı duydu.
Ama 21. yüzyılda iklim değişikliğiyle kuraklığın karşımıza geldiği yerde su stratejik bir şey oldu. Yani su. Onun için suya ihtiyacı var.